Hasan Umut Oruç bugün villa yapacak arsa alsa nereden alır? Hiç fark etmez. İle bağlı yakın bölgelerden, ilçeye bağlı yakın bölgelerden eğer daire fiyatına sizlere villa üretip satabiliyorsam daha minimal mesela 60 metre alt kat, 60 metre üst kat, ufak bir bahçe, ufak bir havuz veya ortak bir havuz. Her yerde iş yaparım. Benim için fark etmez. Ama yine bakın aynı matematik. Daire almak yerine müşteriye bir alternatif sunabiliyorum. Doğal bir yaşam sunabiliyorum. Onun haricinde çalıştığım her bölgede aslında bunu yapabilirim. Kütahya'da böyle bir projem vardı mesela. El altından bitti. Hiç takipçi sunamadık bile. Aldık verdik. Konu kapandı. 22 tanesini bir anda gitti. Yalova yapabiliriz. Çanakkale, Balıkesir yapabiliriz. Ama şöyle düşünün. Balıkesir'in Sındırgısı'nda bunu yapmamın hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Yani şimdi görüyorum yaşam alanı satıyoruz. Nerede? Balıkesir Altınoluk mu? Yok kardeşim, Sındırgı'da. Ya tamam ben Sındırgı'yı kötülemiyorum da. Sen İstanbul'da yaşıyorsun. Beyaz yakalısın. Alışveriş ettiğin market orada yok. Gittiğin kuaför orada yok. Bu yaşama alışık değilsin. Hizmete ulaşımın zor. Yani bunu alsan yaptığın, sen gittiğin, gitmediğin zaman kiraya verme lüksün yok. Birazcık şeye bakmak gerekiyor. Yani yaşam alanı girdiği zaman konuya ilçe merkezlerine, büyük ilçelerden bahsediyorum ve il merkezlerine yakınlık, denize uzaklık veya herhangi bir kaplıca veya sosyal tesise uzaklık, buna bakmak gerekiyor. Bunun haricinde de bir sürü böyle dağlarda, bayırlarda yapılan yerler var. Hep boş. Niye? Satış oluyor. Evet, herkese her şey satılır arkadaşlar. Herkesin her şeye bir hikayesi vardır. Ulaşamadığın ürünü daha ucuz bulduğunda her yerden alırsın. Ama şöyle bir sıkıntı var. Burası yaşamını sürdüreceğin yer. Zamanını geçireceğin yer. Ondan dolayı doğru lokasyon olmadıkça ben böyle bir işe girmem.